Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Ahmet'ten gizli bir video çekiyoruz. Neden Ahmet'ten gizli? Çünkü beraber benim paralarımı sayacağız. Buyurun. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun için özellikle yatak odasına geldim. Kapımı kilitledim Ahmet giremesin diye. Şimdi bu paralar ne parası? Size şöyle söyleyeyim. Ekmek alınca paranın üstü artar, çocuklar getirir verir ya elinize. Öyle düşünün. Ben ekmekten artanı işte o gün mesela işe giderken otobüse binmediysem o otobüse vereceğim parayı buraya ata ata işte biriktire biriktire. Bunlar ne kadar süredir? Yaklaşık 5 aydır falan birikiyor bu para. Küçük paralar aslında bize şey gibi geliyor. Mesela birçoğumuz için çantamızda ya da elimizde kolumuzda böyle cüzdanımızda fazlalıkmış gibi geliyor, yükmüş gibi geliyor. Ama öyle değil. Böyle bir kap tasarlayın kendinize. Yoğun sesten dolayı üzgünüm. Ya hayır, şurayı ben saymıştım ama orası... Of, daha önceden saydığım bir kısım da vardı aslında arkadaşlar. Onu da şöyle koymuştum ama poşeti çok ince olduğu için yırtıldı. Gördüğünüz gibi. Bakalım, orayı çok önce saymıştım. 225 lira varmış burada önceden. 1 TL'leri biriktirmişim oraya. Bir şurayı sayalım o zaman. Gürültüden dolayı çok üzgünüm. Özellikle aslında masada falan çekmiyorum bu videoyu. Böyle işte yatak odasında çekeyim dedim. Şöyle güzel bir temiz çarşaf sereyim dedim. Göreyim. Sizler de görün istedim. Evet, başlayalım. Şimdi önce bir tasnif edelim. Dediğim gibi bunları ilk başta şöyle düşünerek başlamıştım bu şeye, biriktirme işine. Her gün sabah şurada zaten 15-20 dakikalık yola, bilemediğiniz 20-25 dakika diyelim yola. Şu anda bildiğim kadarıyla 25 lira para alıyorlar. 25 gidiş 25 dönüş 50 lira zaten günlük yol param oluyordu benim normalde. Ama yani diyet yapmaya başladığımdan beri, daha öncesinde de tabii bunu koyuyordum. Diyet yapmaya başladığımdan, şekerimi kontrol altında tutmaya başlamaya çalıştığımdan beri yürümenin ne kadar faydalı olduğunu, birçok hastalığa ne kadar iyi geldiğini biliyorum. Ve yürüdükçe kendime de böyle bir motivasyon olsun diye bir şey belirledim. İşte o gün yürüdüysem otobüse vermediğim parayı getirip bu kumbaraya attım. Yani kavanoza attım. Ve gerçekten para birikiyor arkadaşlar. Küçük paraları kesinlikle küçümsemeyin. Küçük paralar <laughs> inanılmaz birikiyor. Yani ben bugün otobüse binmedim. Ya da şöyle düşünüyorum. Mesela öğleyin diyelim ki kahve içmeye gidecek birileri arkadaşlar. İşte birisi davet etti diyelim. İşte gerçekten içmek istemediysem, canım istemediyse ya da başka bir kafamda plan varsa, ya bugün ben kahve içmeye çıksaydım en az 50 lira. Hadi bilemedim, cebimde o an 30 lira mı var? 30 lirayı buraya attım misal. Ha, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ahmet sigara içtiği için Ahmet'in sigara paralarının da tabii şu anda içtiği sigara 67 lira galiba. O bütün para verdiği zaman 70'e tamamlamak için 3 lira böyle bozuk para veriyorlar. O da bazen getiriyor veriyor bana. İşte bırakıyor falan. Ben bu özellikle kağıt para biriktirmekten ziyade şeyi çok seviyorum. Bozuk demir paraları çok seviyorum arkadaşlar ben. Bozuk paralardan çıkardığı seslerden inanılmaz keyif alıyorum ve beni inanılmaz motive ediyor. Şimdi şu 5 liralarımızı şöyle bir koyalım. O orada beklesin. Beklerken biz 10 liralarımızı toparlayalım. Evet. Ya komik ama gerçekten bir şeyleri bir şekilde gerçekten biriktirmemiz lazım. Mesela ben inanılmaz alışveriş yapmaya başladım son zamanlarda. Normalde ben birikim yapmayı seven bir insanım. Yani böyle ihtiyacım olmadığı sürece bir şeyleri almaktan hoşlanmayan bir insanım. Ama son zamanlarda bakıyorum ki ihtiyacım olsun olmasın her şeyi alıyorum. Özellikle son dönemlerde yaşadığım kayıplardan sonra herhalde dünya fani, işte her şey geride kalıyor falan gibi biraz suratıma tokat gibi bu gerçekle biraz acı yüzleştim ben. Yani mesela yakın zamanda anneannemi ve dedemi ard arda 4 ay arayla kaybettim. Hep oturdukları kanepeleri kaldı.
Mutfakları, televizyonları. Benim onlara hediye ettiğim çiçek vardı, aloe vera. İşte yaralarımıza biz de süreriz iyi geliyorsa falan diye götürüp gitmişlerdi saksının birini. O bile kaldı. Düşünün, çiçek bile yaşıyor. Ama anneannem ve dedem öldüler. Yani anneannem öleli Haziran'da bir sene olacak. Zaman çok çabuk geçiyor. Dedem Kasım ayında vefat etti. Ve gerçekten bakıyorum planları vardı, hayatla ilgili endişeleri, yani düşündükleri projeleri vardı. Şuraya şunu yaparız, buraya bunu yaparız falan. Para şöyle değerlendirelim paramızı falan gibi ama hepsi kaldı. Yani bu şeyden sonra da artık biraz bıraktım aslında. Yani önceden daha bir üstüne düşerken bu sistemin hani şu 5 kuruş bile bence çok kıymetlidir. Olmayan insan için bu çok önemlidir. Yani ben bunun da bilincinde büyüyen bir insanım. Öyle büyüdüm. Onun için size daha farklı şeyler de anlatacağım.